Ay ben de çocuk almaya gelmiştim ya. Ay ben de çocuk almaya. Merhabalar, ben buradan çocuk alacaktım diyeceğim. Burada kimse yok. Evet biliyorum. Bakalım çocuklara. Ay, yürümeyi öğrenen bir çocuk var. Merhaba fıstık.
İyi merhaba.
Nasılsın?
İyi.
Bir bakayım. Ay çok tatlısın. Çok tatlısın. İsmin ne?
Gizem.
Ama benim ismim de Ezgi. Çok tatlısın sen. Ben seni alacağım. Şuradan. Sen şurada iki dakika bekle. Balon alabilirsin buradan. Bedava zaten. Hemen işlemleri yapayım. Çık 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 çık. Hop yaptım. Gel bakalım. Hop. Sen de hafifmişsin ya. Büyüksün ama olsun. Nereye gidelim nereye? Bakalım şuralara. Aa, at çiftliğine gidelim mi?
Olur.
Aman gidiyoruz. Gel in bakalım, sen artık yürüyebiliyorsun bile. Hangisine binmek istersin?
Aa, bu pembiş.
Gel bakalım. Hop. Hop. Buna binilmiyor galiba. Bakayım. Ay. Çok tatlı.
Evet. Aa, bindi.
Ben de buna bineceğim, tamam mı?
<laughs> Tamam. <laughs> Çok güzel.
Evet, çok güzel. Çok tatlılar değil mi?
Evet.
Okşayabilirsin, bir şey yapmazlar.
<laughs>
Bir de sonra besleyelim, öyle gidelim.
Tamam. Ben ineceğim.
Hoppala. Tamam, hadi gel şimdi besleyelim bunları.
Tamam. Kaçıyor mu?
Su içmeye gidiyor, susamış. Bekle su içsin. Hop şimdi yemek ver. Hop bak çok mutlu oldu. Ben de bunu besleyeyim. Al bakalım elma.
Şimdi yemek. Ben onu sevdim, şimdi yemek veriyorum.
Sevdin mi? Ver bakalım.
Evet. Verdim.
Verdin. Hadi o zaman gidelim.
Gideyim.
Sen susadın mı? Yorgun musun?
Evet, süt istiyorum.
Tamam, bir bekle.
Hop araba. Azıcık versin ama olsun. O zaman eve gidelim.
Tamam.
Hı. Kapıyı kilitliyorum. Kilitledim. Sen şimdi burada oyna. Ama senin galiba tuvaletin var değil mi? Gel. İlk önce tuvaletimizi yapalım.
Evet.
Anlarım, ben her şeyi anlıyorum. Tuvaletimiz nerede? Aa, tuvalet yok.
Çok tuvaletim geldi.
Aa, tuvalet neden yok? Bakalım alt kata. Aa, burada. Hop. Bitti mi? Hoppala.
Bitti.
Hadi sen şimdi burada oyna, ben de sütleri hazırlayayım. Acıktın mı, süt mü istiyorsun?
Süt.
Süt, tamam. Hemen yapıyorum. Televizyon mu istiyorsun?
Evet.
Hop, gel bakalım. Sütün hazır. <coughs> Ay, çantan mı var senin? Hadi bakalım oyunlar oyna. Ben lavaboya gidip geliyorum. Hop. Hop yıkadım. Tamam, gel. Bir isteğin varsa söyle, tamam mı?
Tamam.
Hatta gel sen, benim arabalarım var. Sürelim, motorlarım da var.
Aa,
Gel. Gel bakalım.
geliyorum.
Bekle. Hop, gel çıkabilirsin. Al bakalım istediğini. Bak hepsi buralar. Buralar. Bak bunlar da var.
Tamam.
Araba da var.
Hangisini alacağım?
Motor.
Tamam. Bakayım ben de sürebiliyorum mu? Motor. Bak ben scooter galiba. Evet. Ben de scooter süreceğim hadi.
Tamam.
Aa, burası neresi? Hospital. Anlamadım. Ha, inşa ediliyor buraya. Hastane inşa ediliyor. <gasps> Gel bakalım, gel gel beni takip et. Bak burada rengarenk bir yer açılmış.
Tamam.
Gel.
<gasps> Çok güzel gördüm.
İstersen motor alma, çok yavaş gidiyorsun. Ya da al.
Ama gittim gittim daima.
Aa, tamam hadi gidelim, eğlenceli olur. Hadi. Hop, dikkat et geçerken.
Aa, çok güzel.
Hadi bakalım, bırak da oyna. Hadi sana iyi eğlenmeler. Hadi de git, ben de geliyorum seninle.
Çok güzel.
Evet çok güzel.
Kaydıraktan koyacağım.
Gel ama oradan çıkılmaz. Gel buradan çık. Aa bak bak burada trambolin de var. Çok iyi.
Beni de bekle.
Bekliyorum. Eğer açsan söyle, tamam mı?
Azıcık açım ama azıcık oynayacağım.
Tamam. Sen burada oyna.
Burası da neyse.
Hop.
<laughs> Çok iyi.
Biz buraya yarın da geliriz, tamam mı?
Olur.
Hop, çok eğlenceli.
Wee, çok iyi.
Hadi sen burada oyna. Bakalım burada not bırakmışlar galiba. Sen burada oyna, ben hemen yemek yapıp geliyorum. Sana mama hazırlayayım.
Tamam. Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Ben oynamaya devam edeyim. Burada ne yaşıyor? Kafam karıştı. Neyse kaydıraktan kayacağım.
Geldim.
Merhaba.
Gel. Ama seni burada zaten yediremeyiz.
Ya az da oynasaydım.
Tamam, oynatacağım.
Azıcık da süt istiyorum yine.
Süt, tamam, o zaman eve gidelim. Birazcık da şuradaki parkta oynarsın.
Tamam.
Hadi bakalım. Sütünü de içireyim.
Anne arabalarla oynuyor.
Hadi gel şimdi parka gidelim yine. Ben süt yapayım.
Tamam şunu alayım.
Hadi gel gidelim.
Tamam. Buradan bir şey alacağım.
Al bakalım. Araba aldım. Hadi gel.
Araba çok yavaş gidiyor.
O zaman değiştir.
Tamam. Motor daha hızlı gidiyordu.
Hadi gel buradaki parka gidiyoruz.
Parka mı?
Burada sallanabilirsin istiyorsan bir.
Sıkıcı geldi. Aa bu ne?
Bakalım hemen. Aa, burada çocuklar için ev alabilirsiniz. Almak istiyor musun?
Evet çok güzel.
Galiba alabiliriz. Oyuncağı bırak.
Tamam.
Gir içeri.
Çok güzel.
Nasıl, güzel mi? Ben giremiyorum. Ne var?
Keşke giyebilsem.
İçeride ne var?
Bir tane maşa var galiba.
Bekle, belki de gelebilirim. Hop geldim.
<laughs>
<laughs> Geri çıkmam lazım. Hop çıktım. Dans edelim mi?
Tamam.
Biraz eğleniriz. Bak sen böyle dans edebiliyor musun?
Ya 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 ya.
Sen ne yapıyorsun?
Azıcık karnım acıktı. Süt istiyorum.
Yine mi? Tamam neyse, ben yedik yapmıştım. Gel bakalım dans edelim burada.
La la la.
<laughs> Çok eğlenceli bak burası.
Bekle sen. Uykun falan var mı?
Çok var.
E niye söylemiyorsun? Ben senin neyinim, annenim.
Bilmiyorum.
Kapatmamışım bak kapıyı da. Neyse içeri kimse girmemiştir inşallah. Hop. Sana uyku uyutalım.
Ay.
İlk önce duş alalım.
Tamam.
Nerede duşumuz? Aşağıda.
Duşumuz aşağıda.
Hoppala. Bıcı bıcı yapalım.
Buyur yapalım.
Ne diyor?
Buyur yapalım.
Ne?
Mis gibi kokalım. Buyur yapalım. Mis gibi kokalım. Delille yıkanalım.
Hadi pırt yap. Tamam bitti inşallah. Gel hadi gel yukarı çık hadi uyuyalım. Neredesin?
Buradayım.
Şuradan bir kayış al.
İstemiyorum.
Tamam. Ne oldu? Niye gülüyorsun? Ne oldu? Hadi gel yatak burada. Nereye?
Ben geçebiliyorum.
Tamam tamam hadi ben seni yatırdım. Ah ben de televizyon izleyeyim ya. Çok zormuş. Ay.
Çok komik.
Kitap okuyayım azıcık.
Yemezlik zamanı.
Yukarıdan sesler geliyor ama. Kızım uyandın mı?
Biz. Biz.
Uyuyormuş tamam. Bir ağlama sesi geliyor ama. Aa, kalkamıyorum. Neyse ya sonra bak şimdi süt yapayım. Ağlıyorsun.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Mavi balon. La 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 la.
Ay sen burada mıydın? Kızım.
La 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 la.
Kızım sen öcü müsün?
La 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 la.
Kızım.
Ya anne nereden biliyor? La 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 la.
Hadi gel bak, biz şimdi bir sürü şeyler yapacağız. Ben sana çıkabilirsem yapacağım ama. Ben sana turta yapacağım, resim yapacağız, yüzeceğiz.
Gerçekten mi?
Yani cüp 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 yüzeceğiz.
Cıp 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 cıp.
Hı hı.
Şurada araba alacağım.
Ya o çok yavaş gidiyor bak. Bak ben sana daha iyi bir araba vereceğim şimdi. Bekle. Ya da veremeyeceğim. Çünkü almamışım. Öp. İlk önce yüzelim.
İlk önce cip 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 yapalım.
İlk önce cüp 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 yapalım.
Cip cip cip.
Kitapta okuyacağız sonra. Öğreneceğiz. Öğrenme aşaması.
Yüzmeyi ben biliyorum.
Sen bilemezsin.
Bak biliyorum gerçekten.
Oo, gerçekten yüzüyorsun. Yani azıcık destek var tabii.
Bak çok güzel yüzüyorum, bana inan.
Oo, inandım.
İnanmıyor musun? Bak bırak beni.
İnanıyorum. Yok tamam hadi bak.
Bak gerçekten yüzebiliyorum bak.
Bugün çok aktivite. Uf be çok iyi. Hadi gel. Şimdi ne yapalım? Turta mı yiyelim? Doktora da gitmemiz lazım.
Yesim.
Bakacağız ne var ne yok.
Hadi kitap okuyayım.
Kitap mı okuyalım? Resim mi çizelim?
Kitap okuyalım.
Tamam. Sonra öğreneceğiz.
Sonra resim. Sonra kitap.
Bekle bakalım. Kitap nerede?
Yine kitap.
Orada.
Sonra araba süreyim. Sonra doktoru, sonra neydi ismi? Barbekü mü? Barbie.
Yok barbekü yapmayacağım. Çünkü ben yapmayı bilmiyorum ama şey yapacağım. Turta. Çok iyi yaparım.
Tuta. Tuta tuta.
Bir varmış bir yokmuş. Bir gün küçük bir bebiş varmış.
Evvel zaman içinde kabul zaman içinde demeyi unuttun.
Evet.
Dibime <laughs>
Eklememişler. <laughs> Neyse gidelim. Şimdi ne yapalım? Resim yapalım mı?
Yok, kitap okuyalım.
Okuduk ya şimdi.
Okumadık.
Daha ne istiyorsun? Okuduk ya. Aa bu.
Okumadık.
Bak.
Olabilir bu da.
Öğrenme. Şimdi sana öğreteceğim. Ben öğretmenim.
Hadi bakayım. A.
B'de bakayım.
B.
C çiz bakayım.
C.
Hadi gidelim. Şimdi resim.
Şimdi resim.
Sonra da karnımızı doyuralım.
Resim resim. Ben çok güzel resim çizeyim.
<clears throat> Öyle mi?
Böyle bak ne çizeyim.
Oo, çok iyi.
Ya.
Neye bir şey benzetemedim ama olsun.
Kadın yaptım, kadın yaptım.
Yani pek de benzemedi ama.
Resim çizdim.
Bir daha çiz.
Anne neden yerdesin?
Yok bir şey düştü de onu aldım.
He.
Yaptım.
Heh tamam, şimdi araba süreyim. Hadi madem buradayız doktora gideyim. Tamam madem çıktı araba süreyim.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Ne yapayım?
Yanlış yere geldim. Ne? Ha. Şimdi ne yapalım? Aa, buralara ne olmuş?
Ne yapayım? Yeni bir şey eklenmiş. Şaka. Ama yeni gelmiş mi bu ya?
Bakalım buralara. Aa.
Birisi doktor.
Evet. Şimdi sana ameliyat olacağız. Şaka yaptım, şaka.
Eyvah. Kalbimi mi alacaklar?
Kontrol ediyoruz.
Hay tamam. Sonra araba süreyim. Sonra tutayım. Şimdi araba.
Araba için ama ta oraya gitmemiz lazım galiba.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Şimdi araba süreyim, yukarı çık.
Ay burası değil mi?
Ama araba almalı mıyız? Yok. Burada araba var ya.
Ama bu işte burası değil. Yemeğimizi yiyelim öyle. Sonra da buradaki büyük oyun parkına gider.
Çok güzel. Tamam.
Sen burada oyna. Bak yaptım, gel.
Dur ben oturayım.
Yok sen oturamazsın.
Oturmayı öğrendim.
Bak bak. Güzel miymiş? Turta.
Çok güzel. Mis gibi ama galiba tabak yok.
Yok işte, evet tabak yok olsun. Basketbolda oynayabiliriz. Top yok ama.
Var benim için.
Aa evet varmış.
Wee.
Ben de atayım.
Ay gol.
Evet basket oldu. Gol değil de. <laughs> Olmadı ikimiz.
Şimdi araba süreyim.
Gel hadi gidelim araba sürmeye. Araba sürmek için aşağı inmemiz lazım. Nereye?
Neden? Ama burada bir yer var.
İşte yok. Burası olmuyor. Orası bak.
Ama burası da çok güzel.
O zaman burada da sür, sonra gideriz. Buradan sonra.
Tamam.
Senin dizine ne oldu? Koluna? Yara olmuş hep. Basketbol oynarken mi?
Bilmiyorum.
Basketbol oynarken mi oldu?
Bilmiyorum. Acıyor azıcık ama. Anam.
Da.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle bir video yapalım dedik. Dün de dediğimiz gibi dün şey videosu çekmiştik. Neydi? Ne videosu? Parkur, Squid Game parkuru.
Parkur.
Bunu da çok istediğiniz için, bayağı izlenme aldığı için çektik. Böyle çok güzel bir <laughs> hikaye yaptık ve ara sıra da güldük. Tabii güzel sağ olsun güldürdü. <laughs> Arkadaşlar siz bunları bayağı 22 falan izlenme alıyor ama hiç like atmıyorsunuz. Lütfen like atın. Emek var. Kapak fotoğrafı falan da yapacağım. Sonra da belki ne yaparım? Bir şeyler falan yaparım. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.